Hepinize merhaba arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar. Her, yani herkese selamlar arkadaşlar.
Bugün sizlerle bir, birlikte çok oynayacağız.
X O X nasıl? Ben X, ben bir O koyuyorum.
Hadi sen o koy.
Daha sonra kardeşim X koyacak.
O şurada bak. O şurada.
Yuvarlak yani O. Buraya koydum O'yu.
Koy. Al şimdi sen de koy.
Daha dur bir dakika, çubuğu alayım. Daha sonra daha sonra kırmızı rengi yapayım. Hadi X'i nereye koyacağım bakalım.
Al tut.
Hı hı.
Ha, kazanacağım. X nerede?
İlk çizgi çizgiden yap şimdilik.
Nasıl?
İşte bir bak.
Yıldız mı?
Yok çizgi.
Bu.
Yok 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 yok.
Bu.
Ya direkt X yap böyle.
X nasıl yapayım?
Hmm, yaptı.
Ha. Yaptım.
Tamam. Ver bakalım şimdi. La bir dakika. La düşürme.
Heh. Mavi renk aldı. O şurada bak. Lan.
La Ege düşürme tableti ya dedi.
İ, o, o ne koyayım? Ya yerimi kaptın.
<laughs>
Ama şimdi ben bu tarafa koyacağım salak.
Hmm. Yok buraya koy ya. Buraya buraya. Ya istemiyorum ya.
Hadi alayım.
Bana ne ya?
Al tut.
Ha, dur dur. Lan daha e.
Bu çizgi. Tut.
Tamam tuttum. Kırmızı.
Ha, şimdi biz. Sen beni kanmayacağım.
Lan.
Al.
Lan nasıl oluyor? Lan bir dakika. Lan ben oyunu nasıl bir yere koyacağım? Allah.
Beni yerime koyamazsın.
Ha, görürsün sen şöyle. Alacağım yer bura.
Al tut. Sen beni oradan geçeceksin değil mi?
Allah. Yok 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 yok.
Orası çocuğa bak sen.
İstemiyorum istemiyorum.
Beni geçecek.
İstemiyorum istemiyorum. Lütfen lütfen istemiyorum istemiyorum. Ya bu ne ya? Nasıl da berabere bitecek. Allah'ım sabır ya.
Beraber bitecek. Buraya koyabilirsin mesela.
Lan ben var ya. Nasıl yapsam da oyunu bu sefer ne yapacağımı göstereceğim.
Tutayım. Koy hadi, neye koyacaksın?
Sen bu sefer göreceksin.
Oo.
Böyle olsun görürsün ha.
Al ver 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 şimdi sikeceğim seni oğlumla.
<laughs>
Buraya koyacağım. Şey.
Lütfen nereye? Nereye?
Ay bir beraber bitiyor.
O berabere bitmesin ha. Lan o ne? Ana ne yaptı lan?
İstemiyorum, istemiyorum lütfen. Ya Ege, üf.
Sana bir şey diyeceğim.
Oyun herhalde.
Bu yağda koydum mu? Bir. Koyayım mı?
Lan koyma lan. Lan koyma lan. Kardeşim git, telefon çalıyor.
Sen git.
Lan bir dakika. Bir dakika.
Arkadaşlar ha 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 yendim yendim.
Vaa! Vaa!
Bugün sizlerle birlikte anam wow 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 wow. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Mama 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 mama. Mama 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 mama. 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 Mama.